Bugün Dan the Man oynayacağız. Birinci bölümden başlayalım. Ben bu oyunu normalde gördüğünüz gibi bitirmiştim. Ama tekrar oynayacağım. Bu oyunu aşırı seviyorum. En sevdiğim oyun. Başlayalım. Nasıl yani? Ha, tamam. Evet. Hadi başlayalım. Bu oyun genellikle hikayesiyle popüler olan bir oyun. Duymuşsunuzdur zaten. <clears throat> O yüzden hikayeyi atlamaya çalışıyorum. Oyunun grafikleri bana çok tatlı geliyor. Buraya nasıl çıkacağız? Çıkamıyoruz. Tamam, olsun. Burada bir kaydetme noktası. Biraz oyundan bahsetmek gerekirse aslında bu oyunda ilk başta az önce e, yani ninjaları dövüyorduk ama şu an e, devleti dövüyoruz. Devleti, devlet fakirlere e, eziyet yapıyor. Zaten bunu duymuşsunuzdur. E, oyun hikayesi çok popüler olduğu için. Öyle. Şöyle bundan da atlayalım. Ben genellikle bir şey satın almamayı tercih ediyorum. Çünkü çok pahalıya satıyorlar. Bir enerji ne kadar oluyor? Şöyle. Oyunun ikincisi yok. Çıksa ben direkt oynarım. Ee, ama maalesef <clears throat> e, bunun firması olan Halfbrick Studios e, yapmıyor ikincisini. Jack Joyder bir tane diye bir tane oyunu var, duymuşsunuzdur. Na, nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Ee, daha çok ona yatırım yapıyorlar. Ama buna yatırım yapsalar çok daha fazla kazanacaklarını düşünüyorum. Oyunun kötü olan tarafı reklamlar çıkıyor. Ee, o reklamları ben kesiyorum da e, reklamların çıkmaması için para ödüyorsunuz. Ee, oyun online bir oyun değil. Ee, online modu çıksa rakiplerimizle dövüşsek belirli bir canımız olsa aşırı güzel olur. Ama sürekli aynı etkinlikleri farklı bir hale sokup sürekli getiriyorlar. Yani aynı turlar ama örnek veriyorum sevgililer gününe özel, işte anneler gününe özel, özel günlere şey yapıyorlar ama hep aynı konuya, a- aynı konsept.
Bu da oyunu e, bir tık, şimdi online bir oyun değil, pay to win diyemeyiz. E, nasıl desek yani bir tık parayı veren oyunda daha iyi oynuyor, öyle bir şey gibi bir şey yani. Bu arada oyunda sadece yeteneklerinizi değil, bir yerden sonra, bir bölümden sonra silahlarınızı da geliştirmeye başlıyorsunuz. Ve ilerledikçe size çok daha zorlu düşmanlar geliyor. Bölüm sonu boss'u falan da oluyor. Açıkçası oyun kolay bir oyun. O kadar da zor değil zor modda oynamadığınız sürece. Oyunda bir de en çok sinir bozan şey işte e, oyun sürekli reklam çıkartması önünüze. Ve bu reklamın da e, şey olması. Parayla, eğer para verirseniz oyuna o reklamı size göstermiyor. Oyun bu açıdan çok cimri. Yani öyle. Bu oyunda benim çeşitli çeşitli kostümlerim de var. Kostüm de biriktirmeye çalışıyorum. Onu da belki bu bölümün içerisinde gösteririm. Şöyle gidelim. Hop bir kaçalım. Oo, görev görevimizi de tamamlamışız. Oyun bu arada e, genellikle nasıl desem karate e, tekniğini kullanarak dövüşüyoruz. Ve o da çok güzel oluyor. Eğer işte he bak size de bahsettiğim zorlu düşmanlar bunlar tabi. De bunlar daha son bölümlerdekilerin hiçbir şeyi. Onlara ilerledikçe geleceğiz. Bu arada bu oyunu yapan firma Halfbrick Studios çok ünlü olan Fruit Ninja'yı da yapmış bir stüdyo.
Oyunda her bir e, arenayı mı desem, bölüm değil. Her bir arenayı geçtiğinizde e, mekan değişikliği oluyor. Mesela yeraltı şeyi var işte. Değişik değişik mekanlar var. Bu da oyuna bir tık e, eğlence katıyor. Şöyle şunları gönderelim. Değişiklik katıyor. Sürekli sıkılmamış oluyorsunuz aynı şeyden. Yoksa aynı şeyi oyna oyna nereye kadar yani. Oyunda gizli nesneler de var. İlla ki biliyorsunuzdur. Bu oyunu oynamayanlar kesinlikle acilen indirsin ve oynasın. Bu oyunu oynamayan hayatından çok fazla şeyi kaybeder. Oyunun YouTube'da animasyonu da var. Daha çok animasyonu ünlü oldu. YouTube'da videoları çok çekildi ama animasyonu e, oyunla pek alakası yok. Dediğim gibi o prensesi, yani sevgilimizi kurtarma hikayesi farklı bir hikaye. Şöyle şuradan da atlayalım. Gel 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 gel. Ha. O gizli nesneyi de bulmuşuz. Kıralım kıralım. Hop sen gel. Oo. İleriki bölümlerde arkadaşlar bu yandan sıkan herif çok fazla güçleniyor ve sürekli ona ölüyorum. Şu, bu bölümlerde sıkıntı değil ama ileriki bölümlerde çok can sıkmaya başlıyor. Hayır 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 ya. Üf, bu kadar basit ölemezdim. Neyse tamam, buraları keserim. Şöyle buradan bir inelim. Dan dan dan. Gizli nesne. Oyunda gördüğünüz gibi hareketleri de daha çok karate hareketleri. Şöyle. Hop buraya atladım. Ya yine de bir göstereyim. Ee, ben genellikle atlıyorum ama işte böyle ucuza bir şeyler satıyor. Ücretsiz reklam izleyerek de alabiliyorsunuz. Tabii bu şu an ucuz. Ee, gördüğünüz gibi burada bir, bir, bir kişinin resmi var. Ekranın e, sol alt köşesinde. Ee, orada bir e, missing yazıyor. Bir resim var. O resimde bizim oyunda diğer hikayemizi sevgilimizin resmi.
Bu bölümü de bitirelim. Yeter. Tamam, bu da son dövüş herhalde. Gel sen de. Hoppa. Pav pav pav. Bu oyunu bir de ben ilk oyunu oynarken böyle oynamadım. Arkadan müzik açtım. Oyunun sesini kıstım. Öyle çok daha iyi oluyor. Oyuna kendinizi kaptırıyorsunuz. Şu son sahneyi de izleyelim. Evet, krala artık herkes isyan ediyor. Ve size bahsettiğim oyunda diğer hikayenin e, bu bizim sevgilimiz aslında. Sevgilimizi kral öldürüyor. Biz onu kurtarmaya çalışıyoruz da o çok başka bir hikaye. Onu şimdi boş verelim. Herkese iyi günler, görüşürüz. Hiçbir oynanış farklılığı getirmiyorlar. Bu oyun için kötü bir şey. Öyle. Oyunu eğer çok zorlarsanız üç saatte bitirebilirsiniz. Ee, normal modunu. Zor modunda bir e, dört saatte beş saatte. Eğer yani zorluğu ileriki bölümlerde ne kalıyor bilmiyorum ama en fazla beş saatte bitirirsiniz. O da en fazla. Şunu da öldürelim. İlerleyelim. Şöyle. Aslında oyunda bir yandan da köylüleri kurtarmaya çalışırken bir yanda e, sevdiğimiz kıza da ulaşmaya çalışıyoruz. Ama benim bildiğime göre bu hikaye bir tık alt tarafta kalmış. Daha çok şeyleri, e, fakirleri kurtarmaya çalışıyoruz. Devletin işkence yaptırdığı halkın e, fakirleri. Yani adeta bir şehir kahramanıyız. Ona benzer bir şey. Zaten oyunun Türkçesi de Den Adamdır gibi bir şey çıkıyor. Türkçe'ye çevrilmiş hali. Gidelim. Birinci bölüm bitti. Şöyle sonunda izleyelim. Ee, önceden bu gördüğünüz teröristi dövüyorduk ama oyunu değiştirdiler. Niye değiştirdiler bilmiyorum. Evet, aşama ikiye geçtik. Gördüğünüz gibi şu an devlet e, fakirlere ve köylülere eziyet ediyorlar.
Oyun gerçekten aşırı zevkli bir oyun. Sizi çok sarıyor. Aş ben çok fazla öneriyorum. Bence e, en iyi platform oyunu. Hatta benim için en iyi oyun da bazıları için öyle olmayabilir. E, oyunu komple bitirseniz bile tüm yeteneklerinizi fullleyemiyorsunuz. Bu kötü bir olay. Çünkü ben oyunu bitirmiş bir kişiyim ama tüm yeteneklerim hala full değil. Ekstradan bir sürü etkinlik falan oynadığım halde.